Merhaba çocuklar, bugün sizlerle ana renkler ve ara renkleri öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki üç tane ana rengimiz var. Bunlar mavi, sarı ve kırmızı. Şimdi kırmızı ile sarıyı karıştıracağım. Ortaya çıkan rengi birlikte göreceğiz. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi turuncu renk oldu. Şimdi çocuklar sarı ile mavi rengi karıştıracağım. Bakalım ortaya hangi renk çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi sarı ile mavi karıştığında yeşil renk elde ediyoruz. Mavi ile kırmızı renk karıştığında hangi renk elde edeceğimizi birlikte görelim. Evet çocuklar, mavi ile kırmızı karıştığında da mor rengimizi elde ediyoruz. Sizler de boya kalemlerinizle kağıtlarınıza karışımı yaparak bana resimler gönderebilirsiniz. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.